Hadi bekleyeyim, hadi hadi hadi, abi geliyor, hadi çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk, korkma. Hadi hadi hadi. Hadi anne atacağım, hadi çabuk çabuk çabuk. Ben gidiyorum o zaman. Tamam çekmiyorum, hadi çekmiyorum. <laughs> Hadi çekeyim, hadi çekeyim, çabuk çabuk. Hadi hadi, anne bakacak, anne bakacak, hadi.
Ya baba, elimin şöyle tutardı.
Hadi sen yapabilirsin, hadi.
Ama
Sen büyüdün, sen güçlüsün. Hadi korkma.
Baba düşerim.
Hadi abi seni bekliyor, abi seni bekliyor.
Orada çok güzel baba.
Ben gidiyorum o zaman bak.